Visual Studio kurulumu. Bilgisayarınızda Visual Studio'nun eski sürümleri kuruluyken Visual Studio iki bin onu da kurabilir ve her iki programı da kullanabilirsiniz. Visual Studio iki bin on, Visual Studio'nun eski sürümlerinin desteklediği proje tiplerini de destekler. Eğer özel bir teknoloji kullanan yazılım geliştirecekseniz ilave araçların yüklenmesi gerekmektedir. Bu araçlar genellikle ana programın bir parçası değildir ve daha sonradan kurulması gerekir. Örneğin Silverlight teknolojisi kullanan yazılımlar geliştirecekseniz Silverlight for Tools uygulamasını kurmanız gerekir. Yine aynı şekilde Silverlight için ilave denetimler ve araçlar için Silverlight Toolkit for Silverlight dört uygulamasının kurulması gerekir. Visual Studio'nun kurulması sisteminize bağlı olarak yaklaşık bir saat sürmektedir. Yükleyici başlatıldığında ilk olarak şekildeki ekran görüntülenir. Üstte bulunan Install Microsoft Visual Studio iki bin on linkine tıklayın. Daha sonra gelişmiş kurulum deneyimine katılmak isteyip istemediğinizi soran bir ekran görüntülenir. Buradan seçiminizi yapın ve Next düğmesine tıklayın. Bir sonraki ekranda lisans koşulları bulunur. Bu koşulları onaylayıp kuruluma devam edebilirsiniz. Ayrıca kurulacak bileşenlerin bir listesini de görebilirsiniz. Daha sonra açılan ekran kurulum yapılacak disk alanı ile ilgili bilgileri içerir. Kurulum seçeneği olarak Full ve Custom seçenekleri bulunur. Custom seçeneğini işaretleyerek bazı bileşenlerin kurulmasını engelleyebilirsiniz. Eğer özel bir durum yoksa burada Full seçeneğini işaretleyin ve tüm bileşenleri kurun. Install düğmesine tıkladığınızda kurulum aşamalarını gösteren bir liste görüntülenir. Ekranın alt kısmında kurulumun neresinde olduğunuzu gösteren bir ilerleme çubuğu bulunur. Kurulum bittiğinde kurulumun başarıyla bitirildiğini gösteren bir ekran görüntülenir. Install Documentation düğmesine tıklayarak yardım dosyalarının yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Kurulum tamamlandıktan sonra Visual Studio'yu çalıştırabilirsiniz. İlk kez çalıştırdığınızda şekildeki karşılama ekranıyla karşılaşacaksınız. Bu seçenekler araç kutularının pozisyonlarını ve kullanabileceğiniz klavye kısa yollarını belirleyecektir. Bu eğitim için General Development ayarları kullanılacaktır. Daha sonra bu ayarları değiştirebilirsiniz. Start Visual Studio düğmesine tıkladığınızda Visual Studio iki bin on başlayacaktır.